Selamlar. 2 Kasım Salı günü Mars günündeyiz. Ay Terazi'de gün doğuşu gerçekleşiyor. Bu sırada Zeniah sabit yıldızında. Yöneticisi Venüs sınır aşımında olduğu için dengeyi bulmak çok zor. Özellikle ilişkilerde ya da duyguları anlatmada abartıya kaçmalar. Yani Zeniah'ın kendisine ait bir güzelliği, kendi içinde bir naifliği, bir kibarlığı vardır. Fakat Venüs'ün sınır aşımında olmasından kaynaklı kendi dualitesini pek yaşatamıyor. Biz de bundan pek nasiplenemeyeceğiz. Bununla birlikte zaten iletişim bugün çok sıkıntılı. Plüto ile Merkür karesi var. Bu ciddi anlamda manipüle edilmiş algı yönetiminin hakim olduğu, dışarıdan gelen etkilere çok açık olduğumuz, hangi düşünce bize ait, hangi niyet bize ait bilemediğimiz, çok kolay etki altında kalacağımız bir gün. Aynı zamanda tabii meydan okumaları da verir. Ego çatışmalarını, fikirsel çatışmaları da verir. O yüzden hani nereden baksanız bugün yeni, zaten hani ay kapanıyor ve balzamikte koruyuculuğu yok. Bir görüşme yapmak, yeni bir ilişkiye başlamak, yeni biriyle tanışmak için uygun değilken süre giden ilişkilerde bile sağlıklı iletişimi sağlayabilmek zor. O yüzden böyle ikircikli konular, gerilimli konular, daha önce zaten çözemediğiniz konuları gündeme getirmek pek akıllıca değil. Ha nedir? Ben bitsin istiyorum, bu ilişkiden kurtulmak istiyorum, artık o kişiyi hayatımdan çıkarmak istiyorum derseniz de uygun. Gayet uygun ama bunu yine şöyle söyleyelim. Çok fazla iddialaşmadan ve o agresyona kapılmadan yapabilmek daha sağlıklı tabii ki. Çünkü artık dosyaları kapatıyoruz. Sert bir şekilde kapatmamak da daha centilmence olur. Daha salon hanımefendiliğine yakışır. O yüzden bugünü pasif iletişimle geçirmek daha güzel. Yani rutin işlerde geçirmek, bildiğimiz kişilerle görüşmek daha güzel. Akşamüstü itibariyle böyle 18, 19, 19 daha çok. 19 itibariyle de Ay-Şiron karşıtlığı aktifleşiyor. Bu travmatik etkileri, acıyı tetikler. Acı dolu duyguları tetikler. Duygu iniş çıkışını verir ve biz bunlarla yüzleşmek yerine direnç koyduğumuzda da vücudumuzda çeşitli ağrılar oluşur. Özellikle baş bölgesinde. İşte migrende baş ağrısıydı, vertigo falan tetiklenebilir. Tansiyon rahatsızlıkları tetiklenebilir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yine akşamında hani kendi çapımızda ve pasif iletişimle geçirmek daha güzel. Daha güzel günlerde <laughs> görüşmek üzere.